Merhaba, Steteskop Yapalım deneyiyle karşınızdayız. Ses titreşimler yoluyla oluşur ve katı, sıvı ya da gaz ortamlar üzerinden yayılır. Katı maddeler sesi daha etkili iletebilir. Doktorların hastaların kalp atışlarını ya da solunumlarını dinlemek için kullandığı steteskop da bu ilkeye dayanır. Ses dalgaları cihazın parçaları sayesinde kulağa iletilir. Ses katı maddelerden geçerek kulağımıza ulaşabilir. Steteskop gibi araçlar sesi toplayıp yönlendirerek daha net duymamıza yardımcı olur. Basit malzemelerle sesin iletimini deneyimleyelim. Bir adet borumuz bulunmakta. Bunu üç eşit parçaya ayırıyoruz. Daha sonra Y parçanın bütün uçlarına borumuzu yerleştiriyoruz. Bu şekilde borumuzu geçirdikten sonra Y parçanın uzun parçasının ucuna huni şeklindeki aparatımızı yerleştiriyoruz. Ve diğer uçlara da steteskopumuzun dinleme kısmına yarayan kulak çubuklarını yerleştiriyoruz. Ve şu anda steteskopumuz hazır. Öğrendiklerimizi günlük hayatta nerede kullanabiliriz? Doktorlar hastaların kalp ve akciğer seslerini dinlemek için steteskop kullanır. Tesisatçılar boru içindeki su akışını dinlemek için benzer yöntemler kullanabilirler. Mühendisler ise makine arızalarını anlamak için ses iletimini kullanır. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere.